İnsanlar birbirleriyle ne birbirlerini anlayabilirler, ne birbirlerini sevebilirler, ne birbirleriyle savaşabilirler. Hiçbir şey yapamazlar. O bozon, o parçacık sanat işte ve biz biliyoruz onu. İlla ki aramamız, dışarıda aramamız gerekmiyor. Bizim içimizde var o. Mesela gastronomi deyince ben sofra düşünüyorum. Dünyanın en meşhur tablolarından bir tanesi son akşam yemeği. Yemek yani. <laughs> Yani bu artık bu bir işaret. Değilse nedir yani?
Yani sofra, yemek
Hani <laughs> yani sofra yani. Ve sanat.
ve sanat.
Ve sanat. Yani başka bir resim yok. O resim var işte yani. Resim ama. Anlatı değil, herhangi bir hikaye değil, bir resim, bir sanat eseri. Konusu da son akşam yemeği. Yani gastronomiden bahsediyor. Bizim aradığımız şey, insanların, bütün herkesin bile dediği şey o parçacık, o Higgs bozonu muydu, ne bozonu?
Aslında
O bozon sanat. Sanat olmadıktan sonra hiçbir şey ilerlemez. Emin olun, ilerlemez.
Sayın Başkanım, sanat.
Hiçbir şey ilerlemez.
İllaki sanat. İllaki.
Mümkün değil.
Ya şu anda zaten bunu görüyoruz.
Çünkü Mevlana'nın bir sözü var. İnsanlar ağızdan doyar. Hayvanlar ağızdan doyar, insanlar kulaktan doyar diye. O yüzden onlara bir şeyler anlatmak, bir şey hikayeler anlatmak, sanat yapmak çok kıymetli bir şey. Sadece evet yemek önemli bir şey hayatımızda. Yemeden olmuyor ama yemek kültürü de önemli ama sanat bir ülke için olmazsa olmazlardan bir tanesi. Bir belde için de tabii ki aynı şekilde insanlık için, insanlığın gelişimi için sanata gerekli ehemmiyeti verdiği sürece her yer çok <clears throat> büyük bir ivmeyle kalkınır, ileri gider.
Yok, insanlık için mümkün değil.
Zaten turist de bir yerden sonra aslında bir noktada kültür ister. Evet, deniz, güneş, kum, şiş kebap gene gelecek ben. Tamam, okey. <laughs> Ama sanatla da doyurmamız gerekiyor. Buranın kültürel ve sanatsal hayatını olabildiğince yükseltirsek burayı şahlandırırız diye düşünüyorum. Kendi adıma bir sanatçı olarak.
Zaten hemen Apollon Tapınağı'nın yanındayız. Sanatın ve sanatçının tanrısı.
Evet.
Yani zaten şehir o. Yani bütün Türkiye'de mesela indik şeye, Antalya'ya ne görüyoruz?
Edebiyatla, şiirle, her şeyle tabii, tiyatroyla, sinemayla.
O bırakır tarihe, o bırakır anıya. Yani
Katılıyorum.
böyle yani bunun kaçarı yok. <laughs>
Öyle şekillendik.
Başka çaresi de yok.
Seyrettiğimiz filmlerle şekillendik, okuduğumuz eserlerle, resimlerle.
Ya resimler, şarkılar, türküler, tiyatro, 1000 yıldır, 10.000 yıldır olan şeyler, onlar yani bir şeyleri bırakmak ve kalıcı olmasını sağlamak ve insanlığa haber vermek için yapılıyor.
Elbette. Elbette. Elbette.
Yani onlar olmadan nasıl olacak her şey baştan bir daha? Kalıcılık sağlayan şey sanattır işte o. Tanrı parçacığı.
Şimdi biz ama yine benim gibi kesişme noktalarıma dönelim. Bu turizmle sanatın kesiştiği noktadan bakmak istiyorum. Çünkü bu kentin geleceğiyle ilgili de neleri değiştirebiliriz?
Evet.
Sanat burada nasıl bir etki yapar? Yani bu Hazerun varken, bu kıymetli Hazerun, biraz ondan da bahsedelim. Kültür festivalleri, konserler, müzik, caz zaten burada yani güzel, çok iyi, çok nitelikli etkinlikler yapılıyor. İşte bugün yaşadığımız bir gastrodiplomatik potansiyel. Vedat, sana sorayım. Yani sence neyi değiştirir bu? Hani turizm sezonunu uzatır elbet ama algıda Side markasına falan nasıl katkı sağlar? Biraz buraları da konuşalım.
Ya burada bizim Haluk arkadaşımız zamanında buraya çok kendi mekanında şöyle bir şey yapmıştı. Çok önemli müzisyenleri getirdi ve burada bir gitar, bir bas gitar ve bir davuldan oluşan bir rock ve blues kültürü oluştu. Şu anda Side'de birçok noktada inanılmaz müzik dinlersiniz. Bak, bir adamın başlattığı bir hikaye bütün şehre, ya bunlar için böyle çok büyük hikayelere gerek yok. Ya doğru bir adım arkasından getirecektir. Side zaten ya bunun kararını vermiş. Bundan artık dönüş yok. Yani doğru yemek yiyeceğiz dediler. Doğru mekanlarda oturacağız dediler. Zaten oteller her zaman çok iyiydi. Ama oteller o kadar iyiydi ki burası çok kötü olduğu için insanlar çıkmıyordu otelde. Ama şimdi dönüp bakıyoruz. Herkes otelden çıkıyor, geliyor, oteline gidiyor. Yani otel gerçek anlamda otel de yerine oturdu.
Evet.
Yani ya otelden çıkmama ne demektir? Yani geliyorsun böyle bir kente, otelden kimse çıkmıyor.
Bu biliyor musun Antalya otelleri, Antalya sahil otelleri bir tek Side'ye özel bir durum. Yani ben hatta bizim kaldığımız Hemera'da nasıl kontrolü sağlıyorlar diye bir an düşündüm. O kadar relax ki herkes. Çıkıyor, sahile iniyor, biraz yürüyor, arkadan bakkala gidiyor tek.
Ama o yol yoktu işte.
O
Evet ama
Şimdi
yol yoktu
yolla
buraya
daha önce.
birlikte yok.
gelince, şimdi adam geliyor, orada oturdu, muhabbetini etti, sohbetini etti, içkisini içti.
Evet.
Hadi bir yürüyelim diyor. Şuraya bir geliyor, şurada bir kahvesini içiyor, biraz dolaşıyor. Sonra tekrar oteline dönüyor. Ya da devam ediyor, kulüp
Ama şimdi
Mesela o bizi Side'yi
devam ediyor.
bunlar sonradan olan şeyler ama.
Kemer'den, Belek'ten çok keskin ayırıyor.
Bak bunlar sonradan esas mesele insanları buraya getirmeyle başlayan bir şey.
Hı.
Yani eğer kültür ve sanat turizme katkısı böyle olacak işte. İnsanların rotasını değiştirecek.
Sadece deniz, güneş, kum değil, aynı zamanda başka hasletlerle de, başka sebeplerle de, başka sahiplerle de burada olma sebepleri yaratmak.
Evet. Tabii canım. Tabii canım.
Side'de bulunmaları için sebepler yaratmak. Güneş dışında, deniz dışında, kum dışında.
Deniz kum.
Bir de zaten tarih denilen şey aslında şu anda gördüğümüz şey kültür ve sanattır zaten. Şu anda gördüğümüz şeyler kültür ve sanat.
Evet.
Yani bir de onların geçmişini gerçekten nasıl yaşamın tarzını öğrenmek artık onun içinde gastronomi de giriyor. Ama o öyle bir şey. Ama esas ilk görünen şey, tarih diye görünen şey kültür ve sanattır.
Ya şimdi zaten
Onu görüyorsunuz yani şu anda.
Biz de onun gölgesindeyiz şu anda, konuşuyoruz zaten
Yani
bir
yani.
aslında kültür ve sanatın gölgesindeyiz.
de buranın şansı burada yaşayanların vizyoner olması.
Evet.
Ya bu bence en büyük şans. Ya bu şey mesela şu konuştuğumuz şeyin ben hani konuştuk burada, orada da dört tane tip var konuşuyorlar falan, kenara atalım.
Çok katılıyorum sana. Çok katılıyorum.
Olmayacağını biliyorum. Çünkü mesela şu bile bir örnek. Geldik, bakar mısın şurada en az 200-300 kişi etrafta var. Ya bir aksiyon, bir hareket var. Ya daha ne turizm mevsimi başladı, ne bir şey başladı.
Evet.
Bizler gelmek için çabalıyoruz, geliyoruz. Ya şu anda mesela Erkan abi gelemedi. Niye gelemedi? Dizilerin en yoğun olduğu zaman.
Yoğun Final.
Yani tam finalin olduğu zaman. Yani setlerin, sen böyle <laughs> dün setteydin, bugün buraya sabahın köründe ilk uçakla gelebildi.
Yoğun. Dün setteydim, bugün sabah ilk uçakla geldim. Evet. Evet.
Anca gelebildi. Yani setler tık tık.
Evet.
Ya ona rağmen bir çaba var. Niye? Hepimiz Side'ye bir şey katmak istiyoruz, vermek istiyoruz. Çünkü Side bunu alıyor. Ya şey gibi değil. Hani geldik buraya, konuştuk ve bunun ben geri dönmeyeceğini biliyorum. Yani şunun tadını alan, zaten bu böyledir. Yani bunun tadını aldıktan sonra Side bunu birçok etkinlikle devam ettirecektir. Ve buna olmamalı zaten.
Daha aşağısına razı olmaz.
Yani normal insanlığın da durumu bu değil mi ya? Şunu yaşadıktan sonra niye daha aşağı inesin ki? Daha yukarı çıktı. Yani daha aşağı niye insin ki insan?
Dernek olarak bir tane takdim ediyoruz.
Ebru Hanım'a herhalde. Olduğu için.
Yani.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Siz de gelin.
Tabii ki.
Beraber.
Bozmayın. Bozmayın, ben de çekeceğim. <laughs>
Vallahi başkanım biz hazırız.
Ben duydum.
Yanınızdayız.
Ben duydum, Erkan Bey Nişantaşı'na tıraş olmaya gitmiş.
Evet, tıraş olmaya gittik.
Orada yetişememiş. Önümüzdekinde inşallah aramızda olacak, değil mi?
Onun için tıraş çok önemli biliyorsun.
Evet.
Erkan Can için tıraş çok önemli.
O geçen haftaydı.
Geçen hafta.
O geçen hafta. Bu hafta gerçekten
<laughs> O güzel söyleşi için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Biz kültürü sanat için emrinizdeyiz. Onu söyleyeyim.
Estağfurullah, biz de emrinizdeyiz.
Ve gerçekten çok mutlu ettiniz. Buraya kadar geldiniz, yoruldunuz.
Ne demek?
Ama değeceğine inanıyorum. Biz zaten daha önce de konuştuk. Biz Manavgat'ta hem belgesel hem de filmler çekelim diyoruz. Tiyatromuzu kuruyoruz.
Harikulade.
Bunların hepsini yapacağız. Artık biz kültürle, sanatla yükseleceğiz. Çünkü
Gerçekten çok kıymetli bir şey.
Bravo.
Çok kıymetli bir şey. Çok.
bizim denizimiz en güzeli, kumumuz en güzeli, gastronomi de çok güzel. Otellerimiz konaklamada en güzelini yapıyoruz.
Harika.
Ama artık bizim için bir eksiğimiz var, onun farkındayız. Kültürle, sanatla çıtayı yükselteceğiz.
Mideyi dolduruyoruz, bir de ruhu besleyeceğiz.
Evet, evet. Çünkü ben hep onu görüyorum. Size de evet bir çok güzel oldu. Bir dönüşüm yaşanıyor. Film platosu gibi diyorum. İşte bu festivalimizde derdimiz o ruhu katmak, sizlerin söylediği gibi. Biz o ruhunu da verirsek, yani maddeyle ruhu birleştirirsek o zaman dört dörtlük olacağına inanıyorum. Sözlerinizi aldık herkesin önünde. Apollon bile duydu.
Duydu.
Duydu. <laughs> Evet.
Çarpılırız valla.
Birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Ben tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Katılan bütün arkadaşlarımıza, çalışma arkadaşlarımıza, izleyicilerimize, buraya kadar yorulup gelenlere, herkese çok teşekkür ediyorum. O güzel yüreklerinizden öpüyorum. Sağ olun, var olun.